Kampımıza hoş geldiniz.
Hoş buldum, teşekkür ederim.
Ee, adınız, soyadınız, nereden geldiniz? Bize biraz kısaca kendinizi tanıtır mısınız?
Tabii. Adım Efe Çetinkaya, Boğaziçi Üniversitesi Yönetim Bilişim Sistemleri bölümünde okuyorum. Bursa'dan geldim.
Hoş geldiniz kampımıza. Kampımıza e, katılmak istediniz. Nereden haberiniz oldu? Nasıl haber aldınız?
Kampımızı Bilgin hocamızın attığı mail sayesinde haberim oldu.
Kampta en çok neyden memnun kaldın?
Bu kampta en çok aldığımız teorik eğitimi aynı zamanda pratiğe dökme imkanını bulmuş, bulmuş olmamızdan memnun kaldım.
Çok güzel. Peki kendini nelerde geliştirdin ve ileride nelerde geliştirmek istersin?
Kendimi bu kampta kişisel veriler konusunda, bunların işlenmesi konusunda, iş sürekliliğinde, siber güvenlik alanlarında kendimi geliştirme imkanı buldum. Kendimi bu kampta görmüş olduğumuz alanlarda geliştirmeyi planlıyorum.
Çok güzel. Teşekkür ederiz. Peki bize bir tavsiyeleriniz var mı?
Rica ederim. Tabii buraya katılmak isteyen herkesin çekinmeden katılmasını tavsiye ediyorum. Çünkü en giriş seviyesinde olan kişilerden daha ileri seviyelere kadar herkese hitap eden bir kamp.
Çok güzel. Katıldığınız için teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim.